Kanuni dönemine baktığımızda her şeyde kamil. Her şeyde kamil adamlar. Her şeyde kamil hamleler. Zirve noktalar.
Evet.
Zirve işler, e, işler ve buna bağlı olarak sonuçlar hepsinde fevkalade, üst düzey, çok üst noktalarda.
Hmm.
Bir bakıyorsun Barbaros diye bir kafa var. Ya adam hangi açıdan ele alırsan al, eşi benzeri yok. Bir bakıyorsun Mimar Sinan, bir bakıyorsun yanındaki böyle büyük evliyalar, ulemalar, e,
Evet.
Hı hı.
alimler, Ebu Suud Efendi gibi ki şeyden Yavuz Sultan'dan mı kalmıştı Ebu Suud Efendi, öyle miydi?
Ebu Suud Efendi var.
O dönemde de var galiba. Evet.
Ee, olabilir, öyleydi diye.
Hı hı.
Sokullu da onun devrinde.
Soku, Sokullu Mehmet Paşa
Hı hı. Sokullu onun son bir buçuk yılı.
son yılı, o
Son, son, son,
Evet.
yüzden hemen iki Sarı Selim zamanı,
Son sadrazam oluyor. Son
son,
ikinci Selim zamanına.
sadrazam. Hı hı.
son sadrazam, son bir buçuk yılında bildiğim kadarıyla, yani yetmiş yaşından sonraki bir
Evet.
Evet.
iştir. Tek tek adım adım tırmanmış.
Hı.
Zaten Kanuni devrinde tepeden inme adam pek olmaz.
Evet.
Kanuni'nin çok çok bildiği, iyi tanıdığı bir adam tepeden inme bir yere gelir. Pek nadiren olur. Fakat hepsi adım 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 çilesini çeke çeke tırmanır.
Bir tane var. Bir tane var. Pargalı İbrahim Paşa diye biliniyor.
Evet.
Makbul İbrahim Paşa, sonra Maktul İbrahim Paşa oluyor ya.
Evet.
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 O herhalde ilk etapta gençlik yıllarında, şehzadelik döneminde Kanuni ile çok samimi arkadaşlar.
Arkadaş, evet.
Evet.
Daha sonrasında padişah olduktan sonra onun bir anda hasodalıktan, hasodalık da galiba bunun kitabıyla işte özel
Gençlik arkadaşı.
Hususi kalem gibi bir şey herhalde.
kalem, hususi kalem bir şey yani. Bir anda şey yapıyor, sadrazam yapıyor.
Yapıyor ve sadrazamla namzet adamlar bunu çekemiyor.
Aynen. Ahmet Paşa terk ediyor, Mısır'a gidiyor.
Ya benlik var. Ha. Evet.
Sonra Mısır'da isyana teşebbüs ediyor.
Bu sultan isyan ediyor ve orada da öldürülüyor değil mi?
Orada da işte Mısır'da o isyanı bastıran da Pargalı İbrahim Paşa oluyor.
Hmm.
Basıyor ve orada öldürüyor onu.
Evet.
Hakikaten.
Yani diyeceğim o ki şimdi e, önceki dönemler Osman Bey, Orhan Bey o dönemlerden gelen bakiyeler yavaş yavaş artırıla artırıla, yani böyle hani teşbihte hata görmemek kaydıyla hani şarap yıllandıkça kaliteleşir.
Evet, evet.
Bunun gibi e, bakiye yıllandıkça o hani şeyleri, kötü kısmı atıyor,
Evet.
Hı.
geriye saf özü cevherini bırakıyor.
Hı hı.
Hı.
Hatta mesela İtalyan peyniri var, parmesan diye, o da öyledir. Bekledikçe kalitesi artıyor. Mesela onu
Evet. Hı.
Hı.
yedi ay beklet, e, belirli bir seviyeye kadar ulaşır. Bir yıl beklet, kalitesi inanılmaz derecede artmıştır
Hı.
Evet.
gibi gibi böyle.
Hı.
Evet.
Yani bu birçok şeyde böyledir. Şimdi e, bu müsbette böyle, menfide de böyledir. Menfide de kötüler böyle giderek artar
Evet.
Hı.
falan.
Eyvallah.
İşte e, vahşileşir, şu olur bu olur. Ama e, diyeceğim o ki <clears throat> Kanuni dönemine kadar işte ikinci Murat devri geçiyor. Artık tamamen önümüz açılmış. Fatih dönemi geliyor. Artık biz devlet muazzamayız yani.
Hı.
Ve Fatih dönemi oğlu, oğlunun oğlu ve Kanuni. O döneme kadar inanılmaz derecede cevherleri biz Kanuni dönemine Ekin olarak ekmişiz, onun geriye biçmesi kalıyor.
Ha, evet.
Ve Kanuni gibi üst düzey bir adam da devletin başına geçince işte sana devleti muazzama
Evet.
kırk altı yıl.
Evet, evet.
çıkıveriyor yani.
Kanuni'den daha fazla oturan var mı orada?
Yok.
kırk altı yıl.
Ona en yakında Abdülhamit.
kırk altı yıl.
İkinci Abdülhamit'ten otuz üç
otuz üç.
O da otuz üç yıl.
mü?
otuz üç, otuz üç yıl.
Hmm.
Ee, gibi
Sanki Osmanlı kuruluşundan e, Kanuni dönemine kadar bütün o vetire boyunca o süreci hazırlamak için
gibi yani.
Hmm.
gelmiş gibi. Hani bir o Timur zamanında bir sekteye uğruyor Osmanlı.
Evet. Hı hı.
Ardından Fatih Sultan Mehmet'le tekrar o yükseliş başlıyor.
Evet.
Evet.
Enteresan da tabii şeyde Yavuz Sultan Selim sekiz yıl kalıyor padişahlıkta.
Evet.
Sonra vefat ediyor.
Evet.
Yani o adam <laughs> o adam uzun yıllar tahtta kalmış olsa kırk altı yıl düşünsene fari.
Bir söylenti var.
Neler olurmuş? O ayrı bir mesele.
Ya bir söylenti var. Ne kadar aslı var mı? Bir yerden bir şey okudunuz mu? Onun için soruyorum. Bir yerde duydum. Belki de İlber Ortaylı'ydı. Yavuz önceki hadiseleri bildiği için Cem hadisesi vesaire kendi oğullarından bazılarını yok etti.
Hı hı.
Sadece Kanuni'yi bıraktı. Böyle de bir rivayet var falan ama aslı var mı?
Hiç okumadım. Hiç
Aslı var mı?
Onu ben de okumadım, hiç dinlemedim.
okumadım. Aslında bilmiyorum yani ama yani o kadar da değildir.
Hmm.
Hani tamam bizde devletin <clears throat> ritüelleri gereği bazı tedbirler alınıyor da
Bu, ama bu kardeş katline benzemiyor. Bak eğer böyle bir şey varsa bu normal değil. Böyle bir şey olamaz normalde.
ya zaten bahsettiğin adam Yavuz Sultan Selim Han.
Hmm.
Hi, tabii hiçbir şey ortada yokken yani sen tut oradan bazı çocukları yok et, öldür.
Ya bir de şey gibi düşünülebiliyor. Osmanlı padişahlarını çok rahat olarak hani böyle e, serkeş, sıradan e, veya nefsi hesabına iş yapan, e, ondan
Nefsi hesabına iş yapar böyle keser hesap. Evet.
Gibisinden gösteriliyor işte.
sonra böyle çok fazla e, nefsine düşkün. Bu tarz yaklaşımlar çok fazla yapılıyor Osmanlı'ya.
Hmm. Evet.
Böyle saldırılar çok fazla oluyor.
Evet.
E, fakat yani Osmanlı devlet adamlarını veya daha doğrusu Osmanlı padişahlarını bu kadar çok kolay bir şekilde e, sigaya çekmek
Harcamak doğru değil. Evet.
Hmm.
e, doğru olmayabilir.
Şey, buyur, buyur Mahmut abi.
Onu bilmiyorum da Atilla abi, şunu söyleyeyim araya. Ee, Yavuz Sultan Selim e, şeyde Şehzadeliği döneminde hani biliyorsun Şehzade Korkut var, Ahmet var bir de, bir de Yavuz Sultan Selim var. O dönemde Kanuni henüz şeyin Beyazıt'ın torunu.
Evet.
Kanuni bir sünnet merasimi oluyor. O sünnet merasiminde Beyazıt ona bir takım hediyeler falan gönderiyor.
Hı hı.
Yani Yavuz Sultan Selim'in büyüklüğü mü desek ne desek bilmiyorum. Sen tut şey için, Kanuni için şehzadelik iste, ya şey iste. Sancakta, Sancak Beyliği iste.
Hı
Ve istiyor bunu. Hatta Amasya'yı istiyor.
hı.
Ee, Şehzade Ahmet bundan rahatsız oluyor. Yani Amasya civarında e, yeni bir şey, şey e, Sancak Beyliği'nin o işte e, Kanuni'ye verilmesini istemiyor.
Evet. Hı hı.
Akabinde Beyazıt her ikisini de kırmıyor. Yani Yavuz'u da kırmıyor, Ahmet'i de kırmıyor. Kefe'ye onu şey olarak gönderiyor Kanuni'ye.
Evet. O da yakın bir yer.
Aynen yakın bir yer.
Evet.
Kefe'ye gönderiyor mesela. Orada Sancak Bey oluyor.
Hmm. İşte, evet.
Enteresan bir şey. Bir de bildiğim kadarıyla Osmanlı tarihinde ilk defa yaşanan bir şey. Yani torun E, bir yere Sancak Bey olarak gidiyor. Ardından ondan sonraki süreçlerde geldi mi gelmedi mi bilmiyorum yani.
Devlet büyüdükçe bazı şeyler değişir ya,
Evet.
Yani Yavuz'un orada belki şey bir hesabı da olabilir kendince ilerleyen süreçlerde.
bilemiyorum ama.
Hani kendi padişahlığa geçecek vesaire.
Ama Mahmut abi şey var mesela Osmanlı padişahlarını böyle kendi hesabına çalışan adam olarak görmek büyük bir hata.
Hı hı.
Tabii.
Böyle olsaydı bak mesela Selçuklu Devleti'ni düşünelim.
Evet.
Anadolu Selçuklu'yu. Anadolu Selçuklu Devleti'nde e, hani onlar da mümtaz insanlar olmakla birlikte e, çok fazla kavgaya tutuşuyorlar.
Hı hı.
Hı hı.
Kendi hesaplarına da iş çeviriyorlar.
Evet.
Devlet yüz elli yıl, iki yüz yıl geçmiyor.
Hı hı.
Geçmiyor.
Yani diyeceğim o ki eğer böyle çok fazla bu tarz hesaplar, kitaplar yapılarak devlet yönetilmiş olsaydı
Tepe takla gidersin.
Evet.
sen altı yüz yılı bırak, dört yüz yılı bırak, üç yüz yıl bile duramazdın.
Evet. Hı hı.
Hatta üç yüz yıl bile muazzam bir süre, bir vakittir yani.
Hı.
Bu kadar devleti ayakta tutamazdın ki mesela Osmanlı'yı biz ne olarak görürüz?
Evet.
Türk'ün e, şahikası gibi kültürde, sanatta, anlayışta, alışta, algılayışta, olayı değerlendirişte,
Tabii. Hı hı. Her sahada orijinal.
Evet.
kısacası her sahada zirve olarak görürüz.
Hı hı.
Şimdi e, dolayısıyla yani böyle kuru kuruya tenkitler çok doğru olan tenkitler değil.
Evet. Hı hı.
Yani bir şeyin
Ha benim verdiğim misal şey, tenkit babında bir misal değil, tam tersi.
yok yok şey olarak hani az evvel
Yani Yavuz'un orada büyüklüğünü göstermek açısından.
Evet tabii biz
Hı hı.
Osmanlı büyüklerinden işte o Yavuz'a ait ee, şey var.
Aynen. Bunda biraz da dizilerin tesiri çok fazla yani işte. İnsanlar dizilerden öğreniyor tarihi.
Sen eskiden beri ama Mahmut abi mesela Osmanlı padişahlarına, Osmanlı'ya veya devletin işte büyüklerine, devlet adamlarına falan çok fazla saldırı olmuştur.
Hı.
Yani Türk hep bundan muzdarip olmuştur.
Evet.
Yani mesela Abdülhamit'i görürsünüz. Beş, Kızıl Sultan demişlerdir meşhur yani.
Kızıl Sultan.
E ondan sonra beşin şeyi Mehmet Reşat'ın kardeşini Vahdettin'i görürsünüz. E, vatan haini.
Vatan haini.
Yani şimdi
Fatih gibi bir adama ağza alınmayacak sözler.
Fatih'e öyle hakeza. Ya, çık, yani seferde yetmiş küsur yaşındayken vefat ediyor.
Kanuni için haremden çıkmayan insan, kırk altı yıl sanki haremde kalmış, orada yaşamış vesaire.
Zigetvar'ı alırken yani.
Hı hı.
Fahri böyle adamlara bak. Din diye bir davası yoktur.
Evet.
Yok Mahmut Atilla abi.
Osman Osmanlı'ya dönüp de ya şu bizim atalarımızda ne kadar onun atası o da şüpheli. Atalarımızda bir yanlış arayalım, bir eksik arayalım.
Hı hı.
Bunlarda da bir problem varsa hemen gün yüzüne çıkaralım. Bu tip adamlar ne din muhabbeti vardır bu adamlarda, ne din gayreti vardır, ne tasavvuf severler, ne atalarından hoşlanırlar.
Hı hı. Evet.
Evet.
Az evvel dediğim gibi ne o ne kadar onların atasıdır o da belli değil.
Hı hı.
Yani bu son özellikle son yüz yılda ortaya çıkmış olan maziyi kötüleyerek istikbale kucak açma, yer etme gayesiyle o yapılan iftiralar çoğu bir.
Hı hı. Hı hı.
Hani mesela kaynak olarak az evvel Atilla abi dedi işte Yavuz'un şöyle şöyle bir hikayesi var, var mı bilginiz falan diye.
Evet.
Şimdi buralarda da mesela tarih okumacılığı çok mühimdir. Bazen az evvel senin anlattığın hikayeden hareketle söyleyeyim. Mesela İki tane vezir. Birisi diğerini sevmiyor veya mesela Kanuni'nin eşleri diyelim.
Hı hı.
Kanuni'nin eşlerinin e, sonuncusu Hürrem Sultan'dır. otuz küsür yıl, otuz sekiz yıl evli kalıyor herhalde. Öyle bir şeydi yani.
Evet, evet.
Neyse. Ondan önce de Mahidevran, Mahidevran diye bir hanımefendi.
Mahidevran, Mahidevran. Hı hı.
O Mahidevran, e, Mahidevran'la e, tabii ki Hürrem'in yani arası açık e, doğal olarak yani.
Onunla resmi nikah yok. O cariyeyken ondan çocuğu oldu. Evet. Hı hı.
Önceden Mahidevran onun eşiyken Hürrem Sultan gelince bu çok tabii bir şey olarak.
Hı hı.
Şimdi ama burada şu oluyor. Kanuni Sultan Süleyman e, yeni eşiyle birlikteyken e, haliyle o gözde olunca ona da düşman çoğalıyor.
Tabii. Hı hı.
Buna bağlı olarak veya vezirler arasında bir tane vezir diğerine düşmansa veya işte Kanuni'nin bir tane adamı çok tutuluyorsa mesela Pargalı gibi e, diğerleri haliyle buna düşmanlık beslemeye başlıyor.
Evet.
Ya, düşman oluyor, evet.
Yani bir fesat, bir işten artık kıskanma tarzı hareketler. Kısacası insani, nefsani hareketler ve bunlar ama şuna dönüyor.
O da olabilir. Evet, evet.
Anlatacağım nokta şurası. Bunlar yarın bir gün artık vesika haline geliyor.
Hı hı.
Ee, onun hakkında uydurmalar, iftiralar atılıyor. İşte diyor ki Hürrem Sultan şunu yapmıştır veya işte İbrahim Paşa bunu yapmıştır falan diye etrafta böyle bir yalan haberler silsilesi.
Hı hı.
Sonra o bugüne kaldığında ne oluyor? Sen bunu gerçek sanıyorsun.
Evet.
Evet, evet.
Ve bunu evet bu adam böyle yapmış diyorsun.
Hı hı.
Halbuki onu, onu düşmanları öyle yazmış.
Hı hı. Evet.
İftira halbuki yok öyle bir şey yani işin hakikatinde.
Hı hı.
Onun doğruluğunu nasıl anlayabilirsin? Eğer onu sevenler de aynı şeyi tasdik etmiş, doğrulamışsa dersin ki evet
Hı hı.
Hı.
böyle gibi gibi yani.
Şimdi Feridun Emecen şöyle anlatıyor. Yani o dönemle alakalı, özellikle Kanuni dönemiyle alakalı işte insanların gündeme getirdiği bütün menfi durumların yüzde yetmişinin sekseninin Batı menşeli olduğunu söylüyor.
Öyle zaten.
Yani Osmanlı tarihçiliğinde öyle bahsedildiği kadar haremle alakalı veyahut da orada senin bahsettiğin vezirlerin birbirinin arkasından iş çevirmesiyle alakalı veyahut da Hürrem Sultan'la işte atıyorum Mahidevran arasındaki o mesela şu, şu bile konuşulmuş. Mahidevran'la Hürrem Sultan saç saça baş başa girmiş.
Halbuki bu imkansız.
Yani bu mümkünatı olmayan bir şey diyorlar. Çünkü onlar elit insanlar.
Osmanlı eğitimi almış olanlar
Hı.
Sıradan insanlar değil.
öyle bir şey yapamaz.
Mesela Hürrem Sultan dediğimiz iki üç tane yabancı lisan bilen kadın ha Fahri.
Tabii. Tabii ya şey de Abdül Abdülhamit filminde Abdülhamit bir tane sefir mi bir adam geliyor ona bir tokat patlatıyor.
Şiir yazan kadın. Kanuni şiir yazıyor yani. Evet.
Ya ne bu, sokakta iki tane avamdan adam birbirine mi giriyor? Böyle bir şey olmaz yani.
Evet.
Ama o filmde oluyor.
Yani böyle evet. Hı.
Filmlerde oluyor yani işte. Hasılı kelam yani şey böyle e, maziyi kötülemek gibi bir şey var.
Ya film tabii bu işi şey yapabilir, saptırabilir.
Maziyi kötüleyince bugüne sarılma gayesi.
Hı.
Yani tarih içerisinde birkaç tane figürana sarılarak öncekileri kötüleyerek bir anlayış kurmaya, kurgulamaya çalışıyoruz ki bu bize büyük bir hata olarak geri dönüyor maalesef.
Hı.
otuz altı Osmanlı padişahına söven kitap gösterebilirim.
Var mesela
Var.
Ciddi misin?
Var.
Hı.
otuz, bu baştan son.
e, bir tane kitap var. <laughs>
Ve bu kitaplar ders kitabı olarak okutuldu.
Ama şu, yalnız şunu söylemeden edemeyeceğim.
Üzücü olan
Şu tırnak içinde söyleyeyim.
Evet evet buyur Mahmut abi.
Her ne kadar Osmanlı padişahları ve o dönemdeki süreçlerle ilgili yaşanan hadiselere menfi bakış yüzde yetmiş seksen oranda Batı menşeli olsa bile Batı şunu tespit etmiş. Muhteşem Süleyman demiş yani. Bak bu muhteşem tabiri onlara ait bir şey ha.
Hı hı.
Evet evet
Evet.
Kanuni bize ait bir şey.
Magnificent. Evet.
Muhteşem tabiri onlara ait. Yani bu menfilikler içerisinde dahi o adamlar muhteşem demiş yani bu adama.
Ya bir
Hakkını teslim etmiş.
Hakkını teslim etmiş yani.
zaten zaten ya bizim coğrafyada muhteşem demez zaten Mahmut abi.
Hı hı.
Ya şöyle çok büyütücü, nefsani işlere falan girecek şeyler çok tasvip etmiyor bizimkiler.
E, kanun demişler işte. <laughs>
Kanuni demişler, bu kafi ve güzel bir isim.
Aynen.
Evet.
Evet, yok o güzel, o
Nasıl
Evet.
ayrı bir mesele.
nasıl Yavuz işte Mekke ve Medine'nin hakimi sözünü Mekke ve Medine'nin hadimine çevirdi?
Evet.
Yani bunlar tevazu bilir.
Hı.
Buradaki adamlar.
Yani e, işte Kanuni Sultan Süleyman olsun, etrafındakiler olsun, o dönem tamamen bizim şahika devrimiz.
Evet.
Ve e, bununla birlikte büyük bir tarihçimiz de şey der. O en zirvede olduğumuz zaman tabii ki çatlaklıkların da baş gösterdiği dönemdir diye de ikaz etmiştir. Vaziyeti
Hı hı.
Tabii.
değerlendirmiştir. Tabii ki bu doğal olarak böyleydi.
Bunu birçok tarihçi kabul ediyor. Evet.
Kabul eder yani.
Evet.
E, ama ve lakin hani maziye, istikbale kötü bir şey söylemenin getireceği bir şey yoktur.
Evet.
O dönemde de tabii gördüğümüz gibi söylüyoruz zaten. Vezir, vezirler arasında çekişmeler olmuştur. İşte sarayda bu tür sürtüşmeler olmuştur. E bunlar olmuştur yani. Her şey sütten çıkmış ak kaşık değil.
Tabii ki, tabii ki.
Lüzum da yok zaten.
Aynen, aynen.
E, yani sen Osmanlı'da olsan orada insan unsuru varsa bu normaldir ama soru şu.
Tabii.
Sen e, tutup da Kanuni'ye ileri geri böyle estek köstek böyle atış serbest deyip atıyorsan bu olmaz. Hani bunun üstüne bir anlayış, bir diyalektik kurmaya da çalışırsan
Tamam.
Evet.
tamamen uydurmalar üstüne olmaz.
Evet.
Hı hı.
Bu burada hata var. Çünkü yani e, oralar mesela şöyle söyleyelim. Az evvel Pargalı'dan bahsettik, İbrahim Paşa'dan.
Hı hı.
Bu adam dört lisan biliyor. dört veya beş tane yabancı lisan biliyor.
Evet, evet.
Hı hı.
Hatta ben şu ayrıntıyı sonradan öğrenmiştim. Hmm, sanıyorum İtalyanca da biliyor ve orada da iki e, lehçe var. İki lehçeyi de ayrı ayrı da biliyor.
Hı.
Adam lehçelere de hakim.
Şey bu Dante'nin bir kitabı var ya, meşhur İlahi
Yani hani bu adam ilahi komedya.
İlahi komedya. Evet.
Komedya'yı kendi lisanından e, okuyan bir adam.
Okuyan bir adam
Evet.
Yani şimdi bunlar mesela böyle kolay değil.
tabii. Çok
Hı hı.
Sen eğer
entelektüel, çok entelektüel bir
Evet.
e,
seviyede.
Bak burada da gene Kanuni'nin büyüklüğü ortaya çıkıyor. Sen bu adamı has odalıktan doğrudan sadrazamlığa getiriyorsun.
Hı hı.
evet.
Ya bir şey görmüşsün ki sen bu adamı da almışsın getirmişsin yani.
Evet. E tabii cevher adamlar Mahmut abi.
Cevher görmüşsün yani.
Yani